Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Vialand'da eğlenmeye geldik.
Şimdi kocaman oyuncaklarda siz de bizimle eğlenmeye hazır mısınız? Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi koş koş koş.
Ay burada ne var? Adalet Kulesi.
Adalet Kulesi'ne de binelim.
Tabii ki bineceğiz. Hepsine bineceğiz.
King Kong açılmış.
Aynen ki.
Evet, ona da bineceğiz.
King Kong.
Aha evet, ona şimdiye kadar hiç binemedik Işıl. Bence ona binelim önce, yoksa ıslanmadan yani.
Hayır hayır. Islanmak, ilk ıslanmak.
Ya.
Diğer, oyuncu, diğer oyuncakları ıslatırız.
Çılgın nehire gidebiliriz.
Gel şuna binelim.
Evet doğru. Hadi ıslanırız nasıl olsa biraz sonra.
Oradan diğer taraftan gidiyor.
Evet, King Kong'a geldik. Büyük King Kong bizi ne yapacak? Sallayacak mı Aslı?
O başladı.
Görüyorum. Eyvah eyvah.
Gözleri kırmızı oldu.
Baba efsane bir şey.
Çok korkunç değil mi?
Hayır. Burnundan alev çıkacak. Nasıl kaptım ortayı?
Çocuklar.
Sude harikası bir korktu ortaya kaptı.
Işıl. King Kong şimdi bizi alacak, kaldıracak, sallayacak.
Tamam da baba biz bizimki olmuyor. Biz açık kalacağız.
Baba öleceğiz.
Olmuyor. Kapanmıyor, yapacak bir şey yok.
Işıl'ın pembe dünyası.
Biz düşeceğiz. Biz King Kong'a yem olacağız babacığım. Bizi ısıracak, yiyecek. Işıl çok endişeli bakmıyor.
Aynen. Ağzından
Eyvah, çok kötü sallıyor. Işıl.
Çok çirkin.
Işıl ısıracak. Işıl ısıracak. Isırırsa Işıl'ı ısırır bir tek. En yakın o.
Çok güzel.
Ağzından salya akıyor. Ağzından salya akıyor aynen.
Evet, bir şeyler akıyordu ağzından gerçekten de.
Dikkatli ol.
Işıl. Nasıldı?
Çok güzel. Ama daha bitmedi ki.
Daha bitmedi galiba, bir şeyler yapıyor. Tekme mi atacak yoksa?
İndirip bir tane koyacak.
Işıl tekme atmaya hazırlanıyor galiba, bizi fırlatacak.
İndirdi.
Hop Işıl. Aa Işıl, burada bir şey varmış. Sihirli Oda diye bir yer bekliyorlar. Aa, bu nasıl bir şey böyle?
Ben büyüğüm.
Ha, hayır,
Küçücük. Ha ha ha.
<laughs> Tamam.
Ben de
Yer mi değiştiriyorsunuz?
Ben de sonra küçüğe geçeceğim.
Aslı, şu an ayı gibisin Sude'ye göre. Oha.
Oha ayı.
Resmen bir dev var şu an.
Oha amca dev. Amcam dev.
Işıl sen bir de oğlum sen geç büyüye.
Oha.
Bu da güzel.
Hadi gidelim çocuklar. Daha birçok eğlencemiz var. Hadi. Işıl, kapat. Birdenbire aç. Evet, onu diyorum işte. Oo, bana kadar geldin. Ben de uzaklaştım şimdi senden. Evet. İsa, sen nereden tanıyorsun Işıl'ı? Nereden tanıyorsun?
Hadi videoya çıkacaksın.
Nereden tanıyorsun söyler misin? Hiç bakmıyor ama. Hiç bakmıyor. İsa, sen kaç yaşındasın?
Neredesin de?
Dört yaşındasın. Ha, konuşmayı biliyormuş İsa. Çok şükür. <laughs> Peki yanındaki kişinin ismi ne?
Soyadı.
O değil, o tarafta değil, bu tarafta.
Bak burada.
İsa bu tarafta. Konuşturamadık, konuşturamadık. E sen nasıl hem Işıl'ın hayranısın hem konuşmuyorsun? Heyecan var mı heyecan? Havada nasıl bıraktığını gördün mü? Çok kötü.
Baba. Bile bile kıskandırmaya çalışıyor. İyi ki sen bilmiyorsun.
Şimdi. Anladın mı? Ben de olsaydım acayip korkardım Aslı. Efendim?
Müthiş.
E, hadi de, tekrar o zaman.
Binelim.
Gerçek mi söylüyorsun?
Gerçekten çok güzel.
Beynim döndü.
Nasıldı Aslı?
Güzel.
Tekrar biner misin?
Tabii ki.
İyi peki, hadi bakalım.
Bir on tura daha giderim.
E ama şimdi...
Ne oldu Işıl? Sen ne diyorsun?
E ben...
Babacığım sen seneye bineceksin mecburen. Birazcık daha boyun uzasın, tamam mı?
Elma yanar.
Seni o zaman nefes kesene de...
Evet çocuklar, çılgın nehre başladık. Bakalım nehrimiz ne kadar çılgınmış şimdi.
Bakalım çok ıslanacağız mı?
Birlikte görelim. Ve ne kadar ıslatacak bizi. Evet, Aslı Hanım da burada.
Ben şu köşeye geçeyim.
Tavşanı da mı ıslatacaksın Işıl? Yazık tavşana ya. Aa! Islandın. Aa! Ben de ıslandım.
Çok ıslandı.
Aa!
Alttan geliyor Sude.
<laughs> Alt delik.
Alt delik.
<laughs>
Üstten gelen sonra istedi.
Hayır babacığım, alt delik falan değil.
O gider.
Ben neredeyim ya?
Oo! Nehir gerçekten çılgınmış. Oo, burada ıslanacağız. Eyvah, eyvah. Eyvah. Eyvah, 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 eyvah. Bu ne? Allah çok kötü. Evet, burada kötü ıslanacağız. Ve burada dikkat yazıyor gerçekten de. Burada bir sorun var. Oo, şuraya baksanıza. Çocuklar.
Oo. Hayır bize geliyor.
Eyvah, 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 eyvah işte. Aa, oo, ıpıslak oldum. Ay. Gülmeyin lütfen. Ipıslak oldum. Bir tane daha. Bu sefer siz onunla görelim. Lan tam da bana geldi ha. Hayret bir şey ya.
Çok eğlendim.
Çok kötü ıslandı ama. Aa! <laughs> Işıl nasıl? Aa!
Baba yine gitti. <laughs>
<laughs>
Çok eğlendim.
Güzelmiş ama değil mi? Viking'de şimdi ne kadar yüksekten düşüyoruz nehre biliyorsunuz değil mi? Hem de birincisi e, atıyorum mesela birincisi on metre ise ikincisi yirmi metre falan böyle düşüş.
En öne binelim, en öne. Evet, en öne binelim, en öne.
Şimdi sıra Viking'de mi yoksa başka bir şeyde mi?
Viking.
Viking'de.
Viking'de.
Sonra Adalet Kulesi. Bir de Viking'de en ön diye bir şey yok.
Var.
Ya Viking'de var ya, kamera bile ıslanıyor. Hiç şansın yok orada.
Orada şuna bineceğiz. Bak yukarıdalar.
Evet.
Adalet Kulesi işte.
Evet, Adalet Kulesi orada, biraz sonra ona bineceğiz doğru. Aslı canlı yayın yapıyor bu arada. Evet, telefonumu harcayacak canlı yayın için. Evet. Aa! <laughs> Esas şimdi büyüğüne geçeceğiz ama bakalım orada ne olacak.
Öne alayım.
Eyvah. Arkadaşlar şuradan işte, şuradan şuradan düşeceğiz şimdi.
İşte Allah nasıl çok gibi.
Aa! Ay, o kadar kaldırdım kamerayı ama yine ıslandı.
Islattı daha çok. İkincisinde ıslanmadım.
Canlı yayından ne screenshotlar
Baba
Ay.
gelecek şimdi.
ikincisinde biz ıslanmadık, siz ıslandınız.
Evet, aynen öyle. Şimdi tekrar mı Viking?
Hayır hayır, Adalet Kulesi canlı yayın yapacağım. Bir tane ikinci canlı yayın.
Bir Adalet Kulesi'nde eğlenelim.
Hadi.
Adalet Kulesi'nde canlı yayın yapamazsın.
Yaparım.
İzin vermezler.
Yaparım.
İzin vermezler, tutamazsın çünkü.
Tutarım.
Kızlar, kızlar. Kendiniz, kendinizi nasıl hissediyorsunuz Aslı?
Sıkı tut düşürebilirsin.
Aslı merhaba.
Merhaba, ben çok korkuyorum.
Evet, Adalet Kulesi'ndeyiz.
Sıkı tut düşürebilirsin. Baba sıkı tut düşürebilirsin.
Tamam babacığım, tamam.
Aa, Işıl nasıldı? Aslı nasıldı?
Tekrar tekrar.
<laughs> Evet. Çocuklar nasıldı?
Bildiğin havaya kalktım baba.
Havaya uçtum ben böyle.
Ben tutunmasaydım böyle havaya gidecektim yani.
Ama sanki daha bir şey söyleyeyim mi? Çığlık atmaya çalıştım, nefesim içime kaçtı. Ben attım ben.
Yuh. <laughs> Müthiş bir şeydi.
Ben
Ama şeyi merak ediyorum. Hani yukarıda aşağı inene kadar çekmeye çalıştım ya, nasıl çıktı hiç bilmiyorum hakikaten. Onu evet onu editlerken göreceğiz.
ben hayatta bunu tutamazdım. Hayatta.
<laughs> Tekrar istiyor musunuz peki? Oo, korkusuz kızlarımız bizim.
Görüşürüz, çok korkunç.
Müthiş değil miydi? Sanki bu daha korkunç gibi değil miydi Sude? Aa, Sude ağlamak üzeresin.
Bu sefer daha korkunç geldi.
Didar nasıldı?
Abi de bu sefer Lider çok kötü çığlık attı.
Çok korkunç değil mi?
Abi bu sefer üçe kadar salıp bıraktı ya, çok korkunç.
<laughs> Evet evet.
Bir de çok hızlı bir şekilde bıraktı.
Üç dedi, iki saniye oldu başlamıyor ya, ben orada kafayı yiyeceğim.
<laughs> Ha, Işıl bir de ne diyor biliyor musun? Bir kat daha olsaydı ölmüştüm.
Ben bir kat daha olsaydı şu an bayılmıştım yani, şu an yok.
Ama nefesimi yarıda çığlık atmayı bıraktım.
O yüzden zaten nefesim yetmedi, nefes alamadım.
<laughs> Artık kimse Sude'ye, Sude o kadar çok havalısın diyemeyecek çünkü çöp poşete giydi Sude. <laughs>
Burada en mahvoluyor bak.
Görmedim ben hangileri daha çok ıslandı.
Baba düşüyoruz.
Ne bağırıyorsun Işıl?
Hayır.
Ne bağırıyorsun?
Düşüyoruz. Düşüyoruz baba, düşüyoruz. Baba önünü göster.
Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ay ıslak olduk.
Az ıslandım.
E şapka çıktı.
Benim de çıktı.
Işıl bakar mısın son anda?
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. <laughs> Efendim Işıl, ay, Işıl diyorum.
Bana hiç çevirmedin.
Tamam, az ayıp ediyorum. Hatta kendime de çevireyim. Merhaba. Düşüyoruz.
Ben ıslanmadım. Şapka takılı hala.
Bu sefer daha az ıslandık değil mi? Evet, nasıldı çocuklar?
Çok güzel.
Vialand'ı herkese tavsiye ediyor muyuz?
Tabii ki.
Yani hem de nasıl değil mi? Ne oldu?
Özellikle Adalet Kulesi. Babam dışında hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ama kötü kısmı bugün nefes kese kapalıymış.
Evet.
Evet.
Bunlar
Ama olsun. Viking de çok süper bir şey ya. Adalet Kulesi de öyle. Hadi o zaman arkadaşlarımıza hoşça kal yapalım mı?
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Videomuza pay...
Yorumlar, ay, yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu, videomuzu
Bayağı bir karıştı sanki.
Olsun.
yaparsanız çok seviniriz. Abone ol tuşun yanındaki zil tuşuna bas.
Yanındaki zil tuşuna basarsanız canlı yayınlarımıza, videolarımıza ilk siz haberdar olursunuz.
Ve ilk yorumu yaparsınız.
Evet. Bye bye.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Evet, ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bye bye.
<laughs>